Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gardrops uygulamasında takipçi sayımı nasıl yükseltebilirim, nasıl arttırabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bunun için takipçi taktiği arttırma yöntemlerini sizlere aktaralım. En bilinen yöntemlerinden birisi dürüst bir satıcı olmanız. Sürekli ürünler ekleyip güzel fotoğrafları süsleyin, ilgi çeksin. Karşılıklı takip edin. Siz birilerini takip edin, onlar da sizi takip etmesini isteyin. Ürün fotoğraflarınızı açıklamaya takiple alakalı hashtag ekleyin. Mesela takip yazabilir. Bu yöntemleri kullanarak Gardrops'taki takipçi sayınızı dilediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.